Merhabalar, günaydın. Kolay gelsin. Nasılsınız? Teşekkür ederim. İşler kolay gelsin.
Tertemiz.
Toroslar, el ele.
İçin el ele.
Mahallede Temizlik Var kampanyası bu hafta Osmaniye Mahallemizde. Osmaniye Mahallemiz kentimizin en eski, en köklü mahallelerinden birisi. Aslında eski Mersin diye bilinen Kuvayi Milliye Aksı üzerinde kurulu en güzel, en eski mahallelerimizden. Mahallede Temizlik Var kampanyamızın bu hafta Osmaniye Mahallesi'nde olması aslında kentin yerleşik alanlarına ilişkin, eski alanlarına ilişkin de bize bir fikir sunacak sanırım. Her zaman söylüyorum, temiz olmanın birinci koşulu kirletmemek. Bizim bu kampanyayı yapmamızın temel amacı da zaten vatandaşlarımızda, hemşerilerimizde, komşularımızda bir temizlik bilincinin canlı tutulmasını sağlamak. Biz biliyoruz ki gerçekten biz aslında temizliğe önem veren bir toplumuz. Bundan birkaç sene evvel yaşadığımız pandemi sürecinde bunun önemini çok daha fazla gördük. Yaşamımızın içerisinde gerçekten yeniden bugünlerde başlayan salgınla ilgili bunun önemini bir kez daha fark ediyoruz. Dolayısıyla temiz olmak sadece evimizde, yaşam alanlarımızda temiz olmak yetmiyor. Aynı zamanda toplumun ortak kullandığı bütün alanlarında, yani sokaklarımızın da, caddelerimizin de, toplumsal mekanlarımızın da temiz tutulması gerekiyor. Bu yine başlayan salgınlara karşı tedbir olabilmesi için. Hakikaten çok uzak değil. Bugünlerde görüyoruz hemşerilerimizin birçoğu tanımlanamayan, aslında nezle gibi başlayan bir hastalıkla maluller. Bunun temel sebebi hijyen ortamının olmaması, beslenme koşullarının zayıf olması ve insan bünyesinin en nihayetinde zayıf kalmasından kaynaklı. Dolayısıyla hem günlük yaşamımızın daha derli toplu gidebilmesi için, hem sağlığımızın devam edebilmesi için birçok anlamda temizlik meselesinin önemi aslında kendisini gösteriyor. Dolayısıyla biz bu kampanyayı Toroslar'da bir temizlik bilinci oluncaya kadar her bir çocuğumuz, her bir mahallelimiz, her bir hemşerimiz ortak yaşam alanlarımızı gerçekten temiz kullanmaya başlayıncaya kadar devam ettireceğiz. Aslında dediğim gibi biz temizliğe önem veren bir toplumuz. Bunun günlük yaşamımızda da gösterilmesi gerekiyor. Toroslar Belediye'miz bu konuda gerekli tedbirleri aldı. Alıyor, almaya devam edecek. Her geçen gün temizlik birimini güçlendiriyor. Personel açısından güçlendiriyor, alet edevat açısından güçlendiriyor, makine açısından güçlendiriyor. Ama dediğim gibi özellikle mahalle aralarımızda yaşayan, oralarda iş yapan, oralarda ekmeğini kazanan esnaflarımız başta olmak üzere. Lütfen kendi çevremizin daha derli toplu olması anlamında biraz daha özen gösterelim. Çöpümüzü ya da imalatımızdan çıkan artıklarımızı konteynerlerimize getirip bırakmayalım ya da getirip dükkanlarımızın önüne atmayalım. Belediyemizin dört yüz kırk dört kırk bir otuz üç numaralı telefonunu aradığınızda zaten sizin dal atıklarınızı, moloz atıklarınızı, inşaat atıklarınızı, dükkanlarınızda oluşmuş atıkları gelip belediyemiz buradan toplayıp götürüyor. Siz bunları Laletayn ortalık yere bırakırsanız ya da konteynerlerin kenarından bırakırsanız bir müddet sonra gerçekten konteyner kendi amacının dışına çıkmış olduğu için hizmet veremez hale geliyor. Bu da hem belediyemizi tıkıyor hem de buradaki temizlik meselesinin daha problemli hale gelmesine neden oluyor. Dolayısıyla ben öncelikle Toroslu hemşerilerimden ve Toroslu esnaf kardeşlerimden, arkadaşlarımdan ricam odur ki dükkanınızda üretmiş olduğunuz her neyse, yani gıda ürünü satıyor olabilirsiniz, mobilyacılık yapıyor olabilirsiniz, tekstil işletmeciliği yapıyor olabilirsiniz, inşaat malzemesi yapıyor olabilirsiniz, herhangi bir şey ne yapıyorsanız lütfen bu iş yerinizden doğan, iş yerinizden doğan atıklarınızı konteynerlere atmayın. Belediyemizin dört yüz kırk dört kırk bir otuz üç numaralı telefonunu aradığınızda bu atıklarımızı gelip belediyemiz sizden alacaktır. Çöp dökme sahasına sıhhatli bir şekilde götürecektir. Ez cümle Osmaniye mahallemizde yapmış olduğumuz bu e, temizlik kampanyamız bugün burada ama bütün Toroslar'da temizlik alışkanlıkları yeniden yerleşinceye kadar, ortak yaşam alanlarındaki temizlik alışkanlıklarımız olması gereken düzeye gelinceye kadar biz belediye başkan yardımcılarımız, belediye meclis üyelerimiz, mahalle muhtarlarımız e, ve tüm çalışanlarımızla birlikte Torosların her yerinde olacağız, her anında olacağız. Ben yurttaşlarımızın da daha temiz, daha kaliteli, daha konforlu bir kentin yaratılması konusunda, var edilmesi konusunda belediyemize, belediye ekiplerimize yardımcı olmalarını bir kez daha hassasiyetle ve hususiyetle rica ediyorum. Dediğim gibi dört yüz kırk dört kırk bir otuz üç numaralı telefonumuzu aradığınızda belediyemiz günün hangi saatinde olursa olsun mutlaka gelip sizin oradaki atıklarınızı, dal atıklarınızı, moloz atıklarınızı, inşaat atıklarınızı, iş yeri atıklarınızı alıp götürüp e, çöp imha tesislerine teslim edecektir. Bu da kentimizi daha temiz, daha sıhhatli, daha kaliteli ve daha konforlu yaşanabileceği alanlar olmasını sağlayacaktır. Bir kez daha hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Toroslar Belediye Başkanımıza ve ekibine teşekkür eder, saygılar sunarım.
Hayırlı işler. Ne?
Hayırlı olsun. Teşekkürler.
Sağ olun. Merhaba gençler.
Nasılsınız?
Ne haber? Sizin işler nasıl, keyifler nasıl?
Hayırlı olsun. Çok şükür uğraşıyoruz biz de başkanım.
İyi. Hadi bakalım. Hayırlı işler.
Hadi sağ olun.
Günaydın. Gençler görüşürüz.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.